Senle ben, senle ben, senle ben, senle ben.
Güzelim benim, kendini yorma. Sendeliyorsam sakın korkma. Kurtaracağım bizi bu evrenden. Talihim seni öptüm bankta.
Güvenirim ince kollarına ben. Atla çatı yada galaksiden. Yakalarım seni yere düşmeden. İstemem ölmek seni öpmeden.
Hayatım benim güzelim. Dünden gelemen seni görmem beni bebeğim. Bebeğim benim bebeğim. Benim karıcım dedi bana kocacım. Derin yamacım senin başucum. Uçucu baya uçucu sevgim uçucu yanıcı.
Yanıcı. Gözleri doldu bir anda. Dedim neden ağlıyorsun papatya?
Dedi mutluluktan sarıl bana. Sarıldım kocaman ona kocaman. Benim karıcım dedi bana kocacım. Derin yamacım senin başucum.
Uçucu baya uçucu sevgim uçucu. Yanıcı yanıcı yanıcı. Senle ben, senle ben, senle ben, senle ben.
Güvenirim ince kollarına ben. Atla çatı ya da galaksiden. Yakalarım seni yere düşmeden. İstemem ölmek seni öpmeden. Güzel sevgilim. Demek 23 oldun ha. Beni bilirsin, kafam biraz farklı çalışır. Sana verdiğim değerden ötürü paha biçilmez bir hediye vermek istedim. Şarkı yapma konusunda, seni mutlu etme konusunda olduğum kadar başarılı değilim biliyorum. Kendi tarzımda bir şeyler yaptım. Bu şarkı sana ve yeni yaşına armağanımdır. <laughs> Hem bozulmaz garantisi benim. Nüktede anlam tuttu gene. Önünde daha 3 çeyrek asır var güzel sevgilim. Ömrün uzun, mutlu ve benimle birlikte olsun. Dünyayı hep toz pembe gör, yüzün hep gülsün. Doğum günün kutlu olsun.